Ortaokuldayken bir gazetenin yaptığı dans yarışmasında birinci olmuşsunuz. Hem de break dansta.
Kapışalım mı?
Buyurun.
<laughs> Ciddi misin?
Buyurun. Buyurun. Evet. Ben o kadar.
Sıkıştım, sarılıyorum.
Vallahi harikaymış. Bir dakika ya. Şu hareketi bir kere daha. Bir boydan çek. Sadece boy çek abi.
Hangisini yapacağım ya?
Hiç yakın plan falan. Abi o deminki hareket neydi? Ben bir ara vücudun altı gitti dedim ki yani mükemmeldi abi.
Ben ne yaptığımı bilmiyorum abi.
Bir daha ne olur ya o hareket.
<laughs> Ciddi mi söylüyorsun?
Benim bildiğim tek şu vardı da onu... Vay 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 vay.